Merhaba herkese. Sunuma başlamadan ilk önce şu canlı yayın hazırlıkları doğru mu, işliyor mu onu kontrol edeyim. Öyle başlayacağım. Aynı zamanda katılımcıların gelmesi biraz zaman alabiliyor. Bu süreyi de şöyle devam ettirmek istiyorum, kullanmak istiyorum. Bu seri benim gayet içime sinen bir seri oldu. Çünkü genelde arkeolojiyle içerikli konuşacağız deyince daha çok aslında eski çağ tarihiyle ilgili konuşuluyor. Biz buradaki anlattıklarımızdan gerçekten salt arkeolojiyle ilgili konuşuyoruz. Bu ne oluyor? İşte yazılı kaynaklardan besleniyoruz ki bunları aktarıyorum neler olduğunu. Aynı zamanda arkeolojik kazılarda bulunmuş buluntular hakkında da yorumlarımızı ekliyoruz. Bir diğeri de tasvirli olan maddi kültür kalıntılarını da sunuma ekleyerek sunumu zenginleştiriyoruz. Bu sayede arkeoloji yoğun bir içerik oluyor ve bu da beni şahsen tatmin ediyor. Umarım sizi de aynı şekilde beklentilerinizi karşılıyordur. Bundan sonra üretmek için fikir, yani dinlemek istediğiniz konularda fikirleriniz varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Bizim bazı görüşlerimiz veya düşüncelerimiz var gelecekteki sunumlarla ilgili ama sizden de yorumlardan fikir alabiliriz. Sorularınızı da şu anda canlı olarak chatten veya daha sonra yorumlardan da sorduğunuz zaman ben her zaman bu soruları cevaplayabilirim. Şimdi bugünkü konumuza gelecek olursak ki dördüncü konu bu. Bundan sonra bir veya iki konuyla da tamamlayacağız bu serimizi. Şimdi bugünkü ilk konumuz bu taşa şekil verilen aletler aslında. Bu aletler iki grupta toplayabiliriz. Yani taş aletler ve metal aletler. Genelde insanlar taş devirlerinden başlayıp metal devirlerine doğru insanlık tarihi evrileştiği için taş aletlerin daha sonra kullanılmadığını düşünüyor ama öyle bir durum yok. Taş aletlerle metal aletler aynı anda da kullanım durumu var. Ama taş aletlerin daha eski olduğunu söyleyebiliriz tabii ki. Yani Göbeklitepe'de kullanılan aletlerin taş olduğunu söyleyebiliriz. Hani bunu şey gibi düşünün. Evimizde bugün hala havanda, taşta, metalde, ahşapta kullanıyorsak metal bulunsa bile taş aletler kullanılmaya devam ediliyor. Bu aletlere baktığımız zaman taşı işleyen, hani maden de olmak üzere, inşaat alanında olmak üzere işleyen insanların elindeki aletlere balyoz, çekiç, kazma, külünk, balta, keser, çekiç veya mucarta olabiliyor. Bunları tek tek detayına girmeyeceğim ama bu aletlerin şöyle bir genel özelliği var. Bu aletler saplı olan aletler ve bu sayede tek başlarına kullanılabiliyorlar. Yani ikinci bir alete gereksinim olmadan tek başına kullanılabilen aletler bunlar. Genellikle iki yüzeyli aletler, yani bir taraflı bir taraf var. Bu iki tarafın Unsurlarına baktığımız zaman kesici, sivri veya keserli olabiliyor ama bu özellikler bir arada da olabiliyor. Farklı farklı özellikler olarak da kullanılabiliyor. Burada da sağ altta da bu aletlerden külünkü kullanan işçilerin bir fotoğrafını görüyoruz. Bu aletlerin en temel özelliği taş bloğuna daha yani çok böyle dörtgen büyük bir blok düşünün ama sütun başı olacak. İşte bu bloğun kaba işini, kaba parçaların koparma işini ve taş ocağından alma işini işte bu saplı aletlerle yapıyoruz. Diğer alet grubu ise sapsız aletler. Bunlar keskin murç veya tarak olarak isimlendirebileceğimiz ve daha fazla da var zaten. Aletleri oluşturuyorlar. Bunların temel özelliği ise şu: bu aletleri kullanmak için ikinci bir alete daha ihtiyaç var. Yani bir murç veya keski kullanmak için mutlaka bir çekice ihtiyacınız var. Tek başına kullanılmıyor. Ama sapsız da saplı aletlerin de ikisi de tek bir insan kuvvetiyle, gücüyle kullanılabilen aletler. Böyle bir ortak özellikleri var. Bu sapsız aletlerin de özelliği şu, daha ince işçilik bu aletlerle yapılıyor. Yani bir sütun başını düşünün. Sütun başındaki o volütleri, o spiral motifleri mesela buradaki daha ince işçiliğini buradaki aletlerle yapılıyor. Ancak bir insan gücünden daha fazla güçle çalışan aletler de var ki bunu Vitruvius da bu şekilde isimlendiriyor direkt. Makinalar. Makinalar yani biz günümüzde hep sanayi devriminden sonra motor gücüyle çalışan makine olarak düşünürüz ama makineler birden fazla insan gücüyle çalışan, bu insan veya hayvan da olabilir, aletlere verdiğimiz isimler, daha komplike aletlere verdiğimiz isimler. Bunlara bakacak olursak bunları tek tek hepsini açıklayacağım. Birinci açıklamak düşündüğüm alet torna. Torna bugün de kullanılan bildiğimiz bir alet. Döneminde nasıl kullanılıyor? Şöyle kullanılıyor. Burada bir çark mekanizması var. Bu çark mekanizmasını hareketlendirmek için bocurgat dediğimiz çarkı döndüren insanlara veya hayvanlara ihtiyaç var. Bu şekilde bu dönme kuvveti buraya iletilecek ve burada sabit duran kazıyıcıyla taşın üzerindeki bu şekillendirme işi sağlanacak. Tornanın bir diğer çalışma yöntemi ise çarkla çalışan yöntem. Yani burada bir su değirmeni, suyu akışından güç alan bir değirmen olduğunu düşünün. Burada su akışıyla beraber buradaki dönme hareketini çarkla beraber şuradaki taşın üzerindeki altındaki duran çarkı iletilecek ve aynı şekilde bu taş üzerindeki çark üzerindeki taş şekillendirilecek bir sistem kurgulanabilir ve bu şekilde de daha hızlı bir şekillendirme yapılabilir. Ama bunlar dışında insan kuvvetiyle de direkt hani insanın kendi bilek kuvvetiyle çalışan torna yöntemi daha var. O da şu şekilde bir sütunun mesela bir ahşaba sabitlendiğini ve insanların Bir taraftan bir grubun, diğer taraftan bir grubun çekip sürekli çekerek onu döndürdüğünü ve bir kişinin de burada o taşı bir alet yardımıyla şekillendirdiğini düşündüğümüz zaman bir torna görüyoruz. Yani torna ne olmuş oluyor? Bugün gördüğümüz, bildiğimiz makineyle elektrikle de çalışan örnekleri var. Çalışan örneğin elektrik veya makinedeki o enerjinin insan veya hayvan gücüyle uygulanan versiyonu mevcut. Bir diğer makine türü ise testere. Bu testereler kendi içinde iki gruba ayrılıyor ki testerelerin kullanılması Mısır'a kadar gittiğini, Hititlerde ve Mikenlerde de kullanıldığını biliyoruz. Bu nasıl çalışıyor? Büyük bir testerenin iki farklı grup tarafından çekildiğini ve sağa sola doğru hareket ettirerek çalışılan bir düzen bu. Bu düzende testerenin kesmesini arttırmak için ortada bulunan insanlar buradan su, yağ veya kum akıtarak kesme işlemini kolaylaştırıyorlar. Ve gördüğünüz gibi insan gücüyle büyük gruplar halinde çalışan bir makine ortaya çıkıyor. Bir diğer testere türü ise sarkaçlı testere ki bu sarkaçlı testerenin kullanıldığını, Hititlerde de kullanıldığını biz biliyoruz. Sarkaçlı testerenin kendisi günümüze kalmıyor ama bu testereden taşın üzerine iletilmiş iz günümüze kalıyor. Burada gördüğünüz şu U biçimli ya da parantez biçimli iz tek bir doğrusu olarak görünüyor ama kullanım esnasında bu yüzeyli olarak, basamaklı olarak uygulanmaktadır. Yani ne olur? Oradaki gördüğünüz iz bir arkada bir arkada günümüze ulaşmış şekilde bulunabiliyor. Bu sayede Hititler döneminde de bu sarkaçlı testerenin kullanıldığını anlıyoruz. Bu nasıl çalışıyor? Üzerine bir ağırlık koyarak veya yine sağ soldan iki kişinin çekmesiyle bunun bir sarkaç hareketinin aldığını ve o şekilde taşı şekillendiğini, kestiğini biliyoruz. Bir diğer testere türü ise katrakla çalışan testere. Bunun da Hierapolis antik kentindeki bir lahit kapağındaki betimden biliyoruz. Lahit şurada solda görüyorsunuz. Sağda bunun çizimini gördüğümüz zaman yine sudan güç alan bir çarkın dönme hareketini başka çarklara ileterek o çarkların da katrak yardımıyla taş üzerine iletildiği ve taşın üzerindeki kesme hareketiyle karşımızda görüyoruz. Geç antik çağda da kullanılmaya devam ediyor bu tip testereler ki buradaki gördüğümüz örnek şu aslında Efes yamaç evleri aslında Roma dönemi villaları ama geç antik dönemde şehir zenginliğini kaybedince bu villalarda bulunan kaliteli mermerler taş ocağı gibi işletilerek, kullanılarak, kesilerek başka kişilere satılıyor. Bu kesme işleminde ise yamaç evlerin en yukarısından bir su kanalı inşa ediliyor. Bu su kanalından taşınan su bir Değirmene, çarka veriliyor. Bu çark su hareketiyle döndükçe insan gücüne gereksinim kalmadan hatta 24 saat aralıksız olarak ileri ve geri hareketler uygulanarak mermer yüzeyler üzerine uygulanıyor ve bu şekilde taşın kesildiğini görüyoruz. Çarkla kesmenin ya da testereyle kesmenin avantajı ne? Daha ince bloklar elde edilebiliyor. Yani diğer makine olmayan işte keskiyle, insan gücüyle çalışan, tekil insan gücüyle çalışan aletlere baktığımız zaman bu kadar ince bir mermeri kesmek mümkün değil. Ama bu testereyle bunları yapmak mümkün oluyor. <clears throat> Bir diğer makine gücü ise şu, matkap aslında, yani el aleti bir nevi ama gücünü sadece insan kuvvetinden almıyor, bir düzenekten alıyor. Bu düzeneğe de baktığımız zaman Mısır'da da tasvirlerini görüyoruz ki Hititlerde de kullanıldığını biliyoruz. Bu nasıl bir sistem? En basit sistemi şu ki bu muhtemelen tarih öncesi devirlerde de kullanılan bir yöntem. Bir yay var. Bu yay ip geçiriliyor. İpin de ortasına bir sopa bağlanıyor. Sopanın ucunda daha sert bir taş veya bir metal alet oluyor ve bir elinizde bunu aşağı doğru bastırırken diğer elinizde hareket ettiriyorsunuz. Bu hareketle beraber dönme uygulanıyor. Dönmenin de sonucunda mimari bloklar üzerinde muazzam şekilde aşağı doğru inen yuvarlak deliklerle karşılaşıyoruz. Bu yuvarlak delikler sonrasında ne oluyor? Hattuşa üzerinden örnek verecek olursak, Hattuşa'daki bu büyük mabet veya büyük tapınaktaki gördüğünüz şuradaki dikey şekilde devam eden izler aslında temeli taş olan üstü duvarları, yani organik daha çok ahşap ve kerpiç kullanılan duvar örgüsüne bir destek, dayanak sağlamak için yapılmış delikler. Daha sonra bunların içi doldurularak duvarları da inşa ediliyor. Ama duvarlar organik malzeme olduğu için günümüzde kalmamış. Yani Hattuşa'da gördüğünüz şu delikler aslında buradaki gördüğünüz bu basit aletle, matkapla oluşturulmuş delikler olmuş oluyor. Bir diğer matkap kullanımının da en yoğun olduğu yer mimariden ziyade aslında mimari plastik, yani mimarideki gördüğümüz süslemeler ve heykeller. Burada da yine bir tasvirli sanat eserinden nasıl kullanıldığını görüyoruz. Bir kişi elinde matkabı tutarken diğer kişi döndürme hareketini yapıyor ve bunun neticesinde bu ince delikler, ince oyukların oluşması sağlanıyor. Bu ince oyukları da Afrodisyas'tan bir örnek verecek olursak, bakın bir kişinin keserle veya murçla veya keskiyle giremeyeceği detaylardaki derinliklerde veya şu saç buklesinin şurasında görüyorsunuz çok ince bir ayrım var. Buraları işte bu matkap delikleriyle veya sakallarında matkap sayesinde o izlerin açıldığını görüyoruz. Bu kadar derin olmayan, daha az olan süslemeleri de bakın gözündeki muhtemelen bu da bir matkapla açılmış izler olsa gerek.
Şimdi aletlerden sonraki geleceğimiz konu taşların kendi üzerindeki kaldırmaya ilişkin izler. Bunlardan ilki mahmuz dediğimiz izler ki bu çizimlerde görüyoruz. Bunlar blokların sağında solunda belli bir parça bırakılarak bloğun taşınmasını, olasılığını arttıran, yani olasılık veren kısımlar verdiğimiz isim bunlar. Bu bırakılan parçalara halatlar bağlanıyor. Daha sonra onlar vinçlere bağlanıyor. Bu sayede bu parçalar taşınabiliyor. Ki Türkiye'de baktığımız zaman Assos Athena Tapınağı'nda blok yerine yerleştirilip parça bir bütünlük sağlanıp tapınak yani kullanılmaya başlasa bile bazı durumlarda bunların tıraşlanmadığını, olduğu gibi bırakıldığını görüyoruz. Mesela Assos Athena Tapınağı'nın alt bölümlerinde bu şekildeki mahmuzlarla karşılaşıyoruz. Aynı şekilde İzmir Bayraklı'daki Athena Tapınağı veya Urfa Kalesi'ndeki o gördüğümüz büyük sütunlar üzerinde bu şekilde benzer izlerle karşılaşmaktayız. Bir diğer yöntemse bunları taşıma ve hareket ettirmede U kanallar. U kanallar şuradaki çizimde gördüğünüz gibi velevli iki tane kanal açılıyor taşın üzerine. Bu açılan kanalların ortasından geçirilen metal veya halatlarla bunların hem taşınması sağlanıyor hem de özellikle taş bloklarını birbirine yaklaştırırken bir kaldıraç yardımıyla kullanılıp birbirine tamamen yan yana konulmasına olasılık veriyor. Bir diğer yöntemse yandan başlayarak altı devam eden oluk sistemi. Şu sağdaki fotoğraftaki çizimde görüyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi parçanın tamamında böyle bir ince bir boşluk bırakılmış. Bu boşluğa halatlar geçiriliyor ve bu şekilde bu parça kolaylıkla kaldırılıp taşınabiliyor. Ama bunun hangi parçalarda yapıyorlar? İç kısmı yapının içinde kalacak, görünmeyecek olan parçalarda yapıyorlar. Yani bu mesela yapının sütun üstünden örtüsünün altındaki bloklardan bir tanesi. Bu parçalar aslında yapının içine girecek ve hiçbir zaman bunu yapıyı gören, gezen birisi veya yapıyı kullanan birisi bu parçaları göremeyecek. Bu durumlarda kullanılan bir sistem bu. Ama bazen bu yetersiz oluyor. Çünkü bazı parçalar iki boyutundan algılanabiliyor. Yani önünden ve arkasından veya altından algılanabiliyor. Bu şekilde bir önceki şekilde U kanalı açtığınız zaman mesela buradaki blokta altında da bu U kanalının devam etmesi lazım. Bu tip durumlardaysa yine parçaların yan yana geleceği kısımlarda U şeklinde boşluklar bırakılıyor, yapılıyor ya da işleniyor. İşte oralarda halatlar gelerek o parçanın taşındığını görüyoruz ki bunun yine Assos'taki Athena Tapınağı'nın üst parçalarında buradaki fotoğrafta olduğu gibi benzer şekilde U izlerin bırakıldığını görüyoruz ki buradaki örnek aslında Yunanistan'ın Egina Adası'ndaki Afeya Tapınağı'ndan bir örnek.
Bir diğer kaldırmaya yarayan izlerse şunlar, taşın kendi üst yüzeyine, üstündeki yüzeye yapılan boşluklar. Bu boşluklar genelde düz şekilde yapılmaz, velevlidir. Yani buradaki gördüğünüz gibi şöyle bir velevi vardır. Bu velevlerin içine metal parçalar yerleştirilir ki bunları da kurt ağzı deniyor bu sisteme. Bunlar tek başınayken çıkartılabilir ama bir aradayken birbirine pimlendiği için çıkartılamaz parçalar. Bu sayede bir taş düşünün, büyük bir taş kütlesi, üstünde böyle bir boşluk olduğunu ve sizin oraya pinleri, kurt ağzına ve pinleri yerleştirdiğinizde sonra onu kaldırarak o kaldırmadaki zaten uyguladığınız güçle bunlar iyice birbirine sıkışıyor. Bunu taşınabildiğini biliyoruz ki çok büyük blokların bu şekilde taşınabildiğini, kaldırılabildiğini biliyoruz. Bir diğer ki bu galiba son örneğimiz kavraçlar. Kavraçlarsa aslında üstteki sağdaki bu kısım şeye benziyor. Bir önceki örneklere benziyor ama bu kanal gibi birleşmeyen bir örnek. Yani sadece noktalar, çukurlar bırakılan bir örnek. Kavraç dediğimiz şey de makasa benzetebileceğimiz bir sistem aslında. Bu şekilde sıkıştırarak taşın kaldırılıp taşındığını biliyoruz ki ama daha az kullanılan örneklerdir bunlar. Bu şekilde taşların kaldırıldığını ve yerlerine yerleştirildiğini biliyoruz. Yani gördüğünüz zaman taşın üzerindeki bu izler bugünkü gördüğümüz izlerin aslında yapının içinde kalınan ve görünmeyen bu izlerin taşların tamamen blokların taşın kaldırılıp yerleştirilmesine ait olan izler olarak karşımıza çıkmakta süslemeden ziyade. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki konumuz artık taşın da üzerindeki izlerini gördükten sonra bunları kaldırdığımız mekanizmalara gelecek. Bunlar neler olacak? Makaralar olacak, vinçler olacak, kaldıraçlar olacak. Bunlardan örnek vereceğiz. Bir de son olarak da şeyden bahsetmek istiyorum. Bunların bir arada durmasını sağlayan bazı kenetler var. Yine taşıtların üzerindeki izlerden bir bölüm. Bu kenetlerin nasıl yapıldığını ve nasıl uygulandığı hakkında da bilgi verip tamamlayacağım. Bu sırada sorunuz varsa alabilirim. Yoksa videoyu sonlandıracağım. Sonlandırmadan önce de şunu da tekrar edeyim. Haftaya cumartesi Priene Antik Kenti gezisi olacak. Bundan sonra bir tane de yani Priene Antik Kenti sunumundan sonra bir sonraki cumartesi ya da iki sonraki cumartesi bu serinin son videosu olacak. Ama sizin de merak ettiğiniz, ilgilendiğiniz, öğrenmek istediğiniz, bilmek istediğiniz bir konu varsa onu da bize iletirseniz bu konuda da içerikler üretebiliriz. Dinlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Sosyal medya hesaplarımızı görüyorsunuz. Patreon destekçilerimize de, bizi maddi olarak destekleyen Patreon destekçilerimize de ayrıca teşekkür ederim. Soru da gelmediğine göre yayını artık sonlandırıyorum.
Hoşça kalın.